GaziKopter uçuşa hazır. Gazi Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Makine Topluluğu insansız hava helikopteri yaptı.
Gazi Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Makine Topluluğu GaziKopter adında insansız hava aracı üretti. GaziKopter 2 saat süreyle havada kalabiliyor. Mucitlerden Ahmet TAVŞAN, hobi olarak başladıkları proje için başlangıçta amacımız hobi olarak bu işte uğraşmaktı. Rektör danışmanı Profesör Doktor Emin Kuru'ya gittik. O da bizi yönlendirdi. Çok amaçlı bir araç tasarlamamızı istedi. Biz de Gazi Kopter'i ürettik dedi. Gazi Üniversitesi Rektör Danışmanı Profesör Doktor Emin Kuru, projenin Gazi'nin imajını değiştireceğini belirterek GaziKopter sınır karakollarında toplumsal olaylarda kullanılabilecek. Test sürüşleri olumlu. Patentini alıp Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na gönderdikten sonra seri üretime geçecek. Gazi'nin gökyüzündeki gözü olacak, dedi.